Mithat Efendi, ne yaptın? Gereksiz karakolluk işlerini hallettin mi? Ha?
Ne diyorsun abi sen?
Olmadık işlere burnunu sokun ya Mithat. Onu diyeyim sana. Ne dedim ben sana? Yarın öbür gün dedim. Aa bu çocuğun babası gelir. Sağa iş olur, sıkıntı çıkarır. Senin başına bela olur dedim, dinlemedin. Halam istemiyor bunu. Babam da istemiyor bunu. Neden istemiyor Mithat? Aa bundan ötürü istemiyor. Sen ne edin? Kendi bildiğine edin. Kendin bilirsin Mithat. Kendin bilirsin.
Sen beni hiç anlamayacaksın değil mi abi? Hiçbir zaman anlamayacaksın. Ama haklısın. Sen de haklısın. Senin sevgi diye bildiğin şey, adamlık diye bildiğin şey bu dükkanla konak arası kadar. Düzenin doğrunun neyse kurduğun o küçük dünya kadar. Onun dışına çıkınca da şaşkına dönüyor. Çünkü korkuyorsun. Bildiğini yaşamaya, söylemeye hep korktun sen abi. Babamın kanatlarının altında aynı yerde dönüp durmayı seçtin sen. Ya ben bir kere sana dedim şuradan çıkalım, küçük bir dükkan tutalım, biraz nefesleniriz dedim. Sen ne yaptın abi? Şaştın kaldın öyle. Aklın çıktı. Sen bildiğinin, gördüğünün dışına çıkmaya hep korktun. Kusura bakma ama sen busun abi. Bu kadar senin dünyan.
Eyvallah Mithat Efendi. Eyvallah. Benim adamlığım bu dümenle ev arasında öyle mi? Bak Efe. Sen doğduğunda anamı kaybettik biz. Sen bizim ne çektiğimizi bilin mi? Ha? Sen babamın ne çektiğini bilin mi? Ha? Benim babam kederinden çöktü çöktü. Kendine gelemedi adam. Etrafımdaki herkes benim karşıma dikildi. Mahmut! Babanın acısını yüklen dediler bana. Kardeşlerine babalık yap, abilik yap dediler bana. Düvenin başına geç, düvenin direği ol dediler bana. Ya ben hesaptan anlamam, kitaptan anlamam. Ha düvenin başına geçtim. Sırf buranın ateşi sönmesin diye. Sırf yediğimiz ekmek kör olmasın diye. Pardon da Mithat Efendi. Ben şimdi aciz miyim? Ben şimdi korkak mıyım de bari.
Ben doğduğum gün sizin çok canınız yanmış abi. Ben onu anladım.
Sen hiçbir şey anlamamışsın Mithat Efendi. Hiçbir şey anlamamışsın.
Hayırdır? Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor baba. Mithat Efendi'den abilik dersi alayım ha. Hiçbir şey olmuyor.